Salih Bey merhaba. Öncelikle Sektör Özel programımıza hoş geldiniz. Burası yıllardır da hizmet veren çok da güzel projelere imza atan Kuzey Mühendislik'teyiz şu anda Esenler bölgesinde. Biraz sonra firmanızla ilgili, faaliyetlerinizle ilgili ve hizmetlerinizle ilgili sohbetimiz devam edecek ama öncelikle ben izleyicilerime hem sizi hem de buranın tanıtımını sizden rica edeceğim. İzleyicilerimizle tanıştıralım mı Kuzey Mühendisliği? Nasıl oluştu efendim? Kaç yıldır var burası?
Tabii öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
bin dokuz yüz yetmiş altı e, Trabzon doğumluyum.
Hı hı.
İlk orta ve lise eğitimimi Trabzon'da tamamladıktan sonra e, Trakya Üniversitesi Tekirdağ Ziraat Fakültesi mezunuyum.
Hı hı.
Yaklaşık olarak yirmi yıldır bu sektördeyiz. Bu sektör dediğimiz mühendislik hizmetleri. Bu hizmetlerin arasında peyzaj, uygulama ve yetiştiriciliğimiz var.
Evet, biraz açalım mı? Şimdi Kuzey Mühendisliği, mühendislik deyince akla çok fazla alan giriyor. Ama Kuzey Mühendislik bunun neresinde? Neler katıyorsunuz?
Tabii.
Hizmetler nelerdir?
Öncelikli olarak e, peyzaj e, üretim yapıyoruz. Yaklaşık yüz elli dönüm arazi üzerinde Türkiye'de e, kiralama modeliyle e, ürünlerimizi yetiştiriyoruz.
Hı hı.
Bu ürünleri yetiştirdikten sonra e, İstanbul e, Kurtköy'de fidanlığımıza getiriyoruz. E, bu fidanlıkta e, belli bir süre sonra satışa hazır hale geldikten sonra gerek sıcak satış, e, gerekse uygulamalarımızda kullanmak üzere ürünlerimizi yetiştiriyoruz.
Farklı ürünler de var.
Tabii e, bu ürünler e, işte kapalı alan süs bitkileri, açık alan süs bitkileri, meyve üretimleri, meyve fidanları e, genelde e, bu anlamda.
Hı hı. Hı hı. Evet, ilaçlamayla da alakalı birçok işiniz var. Şu anda günümüzde tabii dünyada küresel bir salgınımız var.
Tabii.
Korona ile ilgili de birçok işlem yapıyorsunuz.
Aynen.
Birazcık onlara değinelim mi?
Tabii. E, özellikle öncelikle peyzajda olan kısmını e, bağdaştırayım. Peyzaj alanlarında da e, sağlık aslında çevremizde başlıyor. Yaşam alanlarımızda başlıyor.
Hı hı.
Bu yaşam alanlarımızın e, halk sağlığına uygun, ürünlere zarar vermeyecek bir şekilde e, ilaçlanması gerekiyor.
Hı hı.
E, bunun için e, uygulamalarımız Sağlık Bakanlığı ve e, Tarım Bakanlığı'ndan onaylı ürünlerle e, yapıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Onun haricinde kapalı alanlar için halk sağlığı alanında uygulamalarımız var. Yine e, bu uygulamalarımızda e, gerekli olan ürünler kullanıyoruz.
Hı hı.
Yine Dünya Sağlık Örgütü tarafından onaylı olmasına dikkat ediyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Sağlık Bakanlığı tarafından e, onaylı artı uygulamalarımızı Türk standartlarına uygun bir şekilde
Yani sağlığa zarar vermeden işlemleriniz var diyoruz, değil mi? Peki hangi sektörlere hizmet veriyorsunuz?
tabii genellikle e, gıda sektörü, kamusal alanlar, okullar, hastaneler,
Hı hı.
Hı hı.
E, bu
Evet, şimdi konumuz insan. Şimdi e, konumuz insan olunca da hizmet sektöründesiniz ve hizmet sektörü çok zor bir sektör.
evet.
Dolayısıyla aslında hizmet sektörü zor diyoruz ama bu sizin sektörünüzde biraz daha önem arz ediyor. Çünkü hataya mal vermeyen bir iş kolunuz var sizin. Hiçbir şekilde risk alınmaması gerekiyor. Bu anlamda Kuzey Mühendislik olarak hizmet verirken nelere dikkat ediyorsunuz?
Öncelikli olarak personel seçimi. Bu işi yapabilmemiz için e, kendi bünyemizde e, bir tane ziraat mühendisimiz, e, bir tane zooteknik mühendisimiz, bir tane peyzaj mimarımız, e, dört tane biyosidal ürün uygulama iznine sahip Halk Sağlığı tarafından, e, İl Sağlık Müdürlüğü tarafından yetkilendirilmiş arkadaşımız var.
Hı hı. Hı hı. İşlerin uzmanlarıyla çalışıyorsunuz aslında.
Tabii e, profesyonel e, çalışmamız gerekiyor.
Evet.
İşte
Ya ben şunu sormak istiyorum size. Bizler e, çoğu zaman tüketici olarak ne yazık ki dikkat etmediğimiz birçok nokta var. Diğer sektörlerde olduğu gibi ucuz fiyat politikasına giderek çoğu zaman canımıza mal olabileceğimiz işlemler yaptırabiliyoruz. Hele ki bu sizin sektörünüzde olduğu zaman çok daha önem arz ediyor. Bu anlamda tüketicilere sizlerin tecrübesiyle beraber neler önerirsiniz efendim?
çok e, doğru bir konuya e, temas ettiniz. Tüketici öncelikle e, hizmet alacağı firmanın yetkilerini bilmesi gerekiyor. Bu yetkilendirmeye haiz olmayan hiçbir firmadan ekonomik e, fayda sağladığı için hizmet almamalı.
Hı hı.
Şayet firmanın e, kullandığı ürünlerin Dünya Sağlık Örgütü tarafından onaylı olduğuna, Sağlık Bakanlığı tarafından ithalse ithalat izin belgesine, yerli üretimse üretim izin belgesine e, dikkat etmesi e, gerek.
Hı hı. Araştırmaları gerekiyor.
Tabi araştırma,
Uygulamanın doğru anlamı nedir efendim? Doğru uygulama nedir?
yani doğru uygulama yetkili firma, yetkili personel ve e, onaylanmış ürünlerle yapılması.
Ürünler uygulandıktan sonra nelere dikkat etmek zorundayız? Hemen biraz önce biz özel konuşmamıza dikkat etmiştik. Biz tüm iş yerimize ya da evimize yaptığımızda hemen kullanmak istiyoruz dolayısıyla. Hemen girmek istiyoruz içerisine. Bu mümkün mü?
E, şimdi e, ürünün özelliğine göre, hatta e, talep ettiğiniz e, soruna göre e, ilaçlar kullanılmak, kullanılmaktadır.
Hı hı.
Örneğin günümüzde e, dezenfeksiyon hizmetleri yapılıyor. Dezenfeksiyon hizmeti en sağlıklı olarak U L V yöntemiyle, yani soğuk sisleme yöntemiyle yapılıyor.
Hı hı.
Bunu biraz açacak olursak, ürün, dezenfektan maddesi özel ekipmanın içerisine e, konuluyor. E, bu ortamın tamamına gaz halinde yayılıyor. Bu gazın da e, yere düşme mesafesi zamanı vardır.
Hı hı.
Yaklaşık olarak bir saatle iki saat arasında ortamın hava alıp almamasına bağlı olarak değişebilir. Her ne şartlarda olursa olsun, eğer dezenfeksiyonu yapılıyorsa yaklaşık iki saat ortamın kullanılmaması gerekiyor. Bunun da sebebi şu.
Hı hı.
Evet, kullanılan ilaç halk sağlığı alanında bir ilaç. Fakat e, hiçbir ürün E, solunmaması gerekiyor.
Hı hı.
Bu solunma esnasında akut bir hastalığı, rahatsızlığı olan kişilerde ciddi anlamda e, sıkıntı yaratabilir. E, şayet öyle bir hastalığı da yoksa yine yumuşak doku olan bölgelerde e, tahriş, tahriş yapma e, özelliğine e, sahiptir.
Zararı da uğratabilir. Hı. Peki. Sizler gibi firmaların satış sonrası destekleri çok önemli Salih Bey. Dolayısıyla tabii ki hizmet olmayınca, hizmet sonrası destekleri olmayınca birçok kan kaybedebiliyoruz. Bu anlamda Kuzey Mühendislik olarak yapmış olduktan sonra herhangi bir problemle karşılaşılırsa sizin firmanız tarafından neler yapıyorsunuz? İşlemleriniz nelerdir?
Tabii e, özellikle e, halk sağlığı alanında yaptığımız uygulamalarda e, periyodik uygulamalarımızda e, müşteri garantisi, müşteri memnuniyet garantisi e, sağlıyoruz. E, herhangi bir şikayet esnasında periyodik uygulamalarımızda müşterimize yirmi dört saat içerisinde e, tekrardan e, lokal olarak e, müdahale yapıyoruz.
Hı hı. Peyzaj işinize dönecek olursak, peyzajda hangi firmalarla çalışıyorsunuz, hangi sektörlerle?
E, yine e, özel sektörle çalışıyoruz.
Hı hı.
Genellikle olarak e, uygulama yapıyoruz. Müteahhit firmaları, tabii inşaat firmaları, e, müteahhit firmaları, mimarlar, e,
İnşaat sektörlerine, mimarlara. Hı hı. Hı hı. Peyzaja gerekli olan herkes aslında, öyle değil mi?
tabii
Peki bölge kısıtlamanız var mı? Belli bölgeler mi?
e, bölge kısıtlamamız yok.
Tüm Türkiye diyebilir miyiz?
Ağımız, ağımız geniş. E, özellikle Marmara bölgesi olmak e, kaydıyla e, her yerde.
Hı hı. Sizden hizmet almak isterlerse ne kadarlık bir süre öncesinde size başvuru yapmaları gerekiyor?
E, tabii bu peyzaj e, uygulamaları e, biraz e, zaman e, gerektiriyor.
Zaman alabiliyor. Hı hı.
Öncelikli olarak bize iletişime geçtikten sonra e, bir proje çalışmamız var. Gerek mimarlarımız, gerek mühendislerimiz tarafından e, bir inceleme e, aşaması oluyor. Bu uygu, e, yapılacak olan projenin modelleme çalışmaları oluyor. Bu modellemelerin e, zamana, biraz zamana ihtiyacı var. Bunu müşterimizle beraber karşılıklı oturarak, konuşarak e,
Halledebiliyorsunuz. Belli kriterleriniz var mı yoksa her ihtiyacı olanı alabiliyor musunuz?
var. Yani belli kriterlerimiz tabii ki var. Bir mimarlık, bir mühendislik olarak e, önerilerimiz oluyor. Fakat burada müşterinin de e, önerisini e, dikkate alarak e, ikimiz orta bir, ortak bir paydada tabii e,
Hı hı. Karşılıklı danışmanlık yaparak hallediyorsunuz. Size bir proje teslim edildiğinde ne kadarlık bir süreçte karşı tarafa çözüm uygulayabiliyorsunuz? Ne kadarlık süreç teslim ediyorsunuz?
yani maksimum bir hafta e, içerisinde e, uygulama aşamasına getiriyoruz. Onayını alırsak projenin büyüklüğüne göre e, değişebiliyor.
Değişebiliyor. Sizler gibi birçok firma olduğunu görebiliyoruz Salih Bey. Sizi diğerlerinden ayıran özellik nedir? Neden gelinmeli size? Niye tercih edilmelisiniz?
E, profesyonel ekiple çalışıyoruz.
Fark ne?
İki tane ziraat mühendisimiz var. Peyzaj mimarımız var. Fidanlıkta e, bahçıvanlarımız, bakıcılarımız, profesyonel, yıllardır bizimle e, çalışan insanlarımız.
Hı hı.
Bir de e, yetiştirdiğimiz, uyguladığımız ürünlerin yaklaşık yüzde yetmiş, yüzde seksenlik kısmını kendi e, kiralama modeliyle e, kiraladığımız bahçeler, evet, aynen, evet, e, sağlık bu ürünler, e, sağlıklı ürünler, e, Takibini yapılmış, ilaçlaması zamanında yapılmış, budaması zamanında yapılmış.
Kontrol, sizin kendi kontrolünüze yetişen ürünlerle hizmet veriyorsunuz aslında. Kısa sürede çözüm verilen de bir firma.
Evet.
Tabii fark anlamak için hizmet de almak gerekiyor sizlerden. O yüzden buraya gelsinler diyorum.
Evet. Evet.
Çok teşekkür ediyorum sizlere. Vermiş olduğunuz değerli bilgilere, Türkiye'ye kazandırmış olduğunuz bu kaliteli ve güvenilir hizmet anlayışı için de umarım uzun yıllar boyunca Kuzey Mühendisliği'nin ismini duymak dileğiyle. Farklı programlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın efendim.
Teşekkür ederiz.
Başarılar diliyoruz.
Sağ olun.